SERIESGAMER TV hepiniz hoş geldiniz. Bugün Vampyr'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Ama oyuna geçmeden önce şunlardan bir bahsetmek istiyorum. Geçen hafta niye video gelmedi? Geçen hafta bazı işlerim vardı ve bundan dolayı video çekemedim. Kanalını da aslında topluluk yerinden paylaşacaktım. Bildiğiniz üzere kanalımızın topluluk yeri açıldı. Oradan da aslında açıklayacaktım size. Geçen hafta yazacaktım bu hafta video gelemeyecek diye. Ama unutmuşum, bundan dolayı özür dilerim şimdiden. Geçen hafta işim olduğu için video çekemedim. Böyle bir durum oldu. Dün niye video gelemedi ondan da hemen bahsedeyim. Dün haftalık oyun haberleri videosunu çekmemiz gerekiyordu bildiğiniz üzere ve sadece 3 tane oyun haberi bulabilmiştim ve gerçekten hiç önemli olmayan oyun haberleriydi. Bir tanesi önemliydi, bir tanesi böyle Sekiro ve Forspoken karışımı bir oyun duyururdu. Oydu. Bir tek o önemliydi. Diğerleri önemli değildi. Biri Witcher'ın yeni nesil güncellemesiydi. Diğerlerini de hatırlamıyorum bile yani. Bundan dolayı videoyu çekemedim. Bir de zaten bir dahaki hafta sınavlarım olduğu için dün az bir şeyde sınavlara çalıştım. Bundan dolayı dün video çekmedim. Bunu da söylemiş olayım şimdiden. Bu hafta da bazı videolarda bu arada aksaklık olabilir. Bazı videolar gelemeyebilir. Bir dahaki hafta sınav olduğu için şimdiden özür dileyim yani. Böyle bir durum olursa olmamasına çalışacağım. Ancak olabilir yani. Çünkü dediğim gibi sınavlar var bir dahaki hafta. Böyle bir durum. Şimdi oyuna geçelim ama geçmeden önce son bir şey daha söyleyeyim. Videoyu beğenip kanala aşağıdan abone olup yanındaki zil butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Şimdi oyuna geçelim. Aslında ben demin videoyu başlattım zannediyordum ama demin videoyu ben başlatmamışım. Bir tane yan görev yaptım hemen hızlıca. Ancak daha sonra baktığımda videoyu başlatmadığımı gördüm. Bundan dolayı da şimdi tekrardan başlıyoruz. 2 hafta önce Vampyr videosu gelmesi gereken günde Assassin's Creed videosu çekmiştim ve demiştim ki Vampyr'da o kadar saçma sapan bir görev yaptım, yan görev yaptım ki videoyu atmayacağım, göndermeyeceğim demiştim. Onun da nedenini şimdi oyuna girince hemen bir açıklayayım yani. Şuradan continue deyip oyuna başlayalım. Deminki yaptığım görevden de bu arada bahsedeceğim, onu da söyleyeyim. Bir tane yan görev yaptım dediğim gibi. Hemen bunlardan bahsedelim. Neredeyiz biz? Okey. Şimdi 2 hafta önce video çektim ancak göndermemem nedeni olan yan görevi anlatıyorum. Şimdi yan görev şuydu. Şu abimizin yan göreviydi. Bu abimiz alkolik bir abimiz biliyorsunuz. Şimdi bizden istenilen şey şuydu. Hangisi haritaydı ya? Heh, buydu harita. Abi ben bunları hep ikide bir koyuyorum. Aslında ben koymuyorum. Şuna basarken oraya koydum diye sayıyor. Çok değişik. Neyse. Şimdi bu abimizin bizden istediği şey bu bölgeye gitmemizi ve bu bölgede bir tane patlama olmuş daha öncesinden. Daha doğrusu o istemedi yani. Anlattı ve bu anlatmanın üzerine biz oraya gittik yani, bildiğiniz öyle bir şey oldu. Adam böyle bir şey istemedi yani benim anladığım kadarıyla, yani şeyden, görevden anladığım kadarıyla. Çünkü görev bütün bu alana yayılıyordu. Mesela ana görevde mesela şöyle bir kırmızı bölge var yani, bu demek oluyor ki bu bölgenin içerisinde bu bulacağımız adam mesela Find Sean Hampton bul. Şimdi ana görevimiz bu. Buradan devam edeceğiz. Bu kırmızı bölgenin içerisinde bul demek oluyor. O kırmızı bölge buranın bütün her yerine yayılıyordu ve ben bu bütün her yeri araştırdım ve 25 dakika sonunda o yeri bulabildim. Yeri bulduktan sonra önünde bir mezar vardı ve bizden istenilen şey mezara çiçek koymamız oldu. Yani 25 dakika o kadar araştırdım ve bizden istenilen bu olduğu için videoyu göndermek istemedim. Niye kesmedim videoyu filan, yani o bölümü niye kesip atmadın derseniz o bölümlerde de önemli şeyler söylüyordum. O burayı da bayağı bir araştırmıştık. Bazı insanları falan da öldürmüştük etmiştik falan. Yani bayağı bir oralarda bir şeyler yapmıştık. Ondan dolayı o bölgeyi kesmek istememiştim. Ancak yani görev de sadece bu olduğu için ben beğenmedim. Videoyu direkt hiç göndermeyeyim dedim. Demin de şu abimizin görevini yaptık. Şu görevi yaptık. Bu görevin sonucu bunu ele geçirmeyi düşünüyorum bu arada ve öldürmeyi düşünüyorum. Çünkü bu kaç kişiyi öldürmüş yani bu görevin sonucu bunu anladık. Böyle bir durum var. Şimdi onu ele geçirebilmem için 3 gerekiyor. Bizim 2'ymiş şey. Bu 3 olduğu anda ben o adamı indireceğim. Bunu baştan bir söyleyeyim. Yani bu harbiden kötü bir adam. Bu adam da o patlamayı yapan adam da buymuş bu arada. Onu da söyleyeyim. Ama bunu şey yapmayacağım. Zaten bunun başka kendi dertleri de falan olmuş. Buna dokunmayacağım o yüzden ama bu gitti yani. Bu yolcu. Onu baştan söyleyeyim. Şimdi ana görevden devam edelim. Ben nerelere yine işaretledim ya. Şimdi ana görevimiz bu tarafta. Bu tarafı da şu ileriden geçiş yapılıyordu. Oradan hemen geçiş yapacağım. Ha, şu adamı indireceğim. Onu söyleyeyim tekrardan. Şimdi nereden geçiş yapılıyordu? Şuradan mı geçiş yapılıyordu karşı tarafa? Bu arada FIFA'da da Ultimate Team videoları atmayı düşünüyorum. Ne düşünüyorsunuz? Söyleyeyim. Bu Vampyr bölümlerinin yanına bunu düşünüyorum. Bugün bir tane de çekmeyi düşünüyorum açıkçası. Ultimate Team'e başlayalım diyorum yani. Ben Ultimate Team'e çok uzak sayılırım. Yani daha öncesinde birazcık oynamıştım ama daha sonra bırakmıştım. Yani böyle bir durum var. Bana da videoların altına yorumlara yazarsınız yani ne yapmam gerektiğini filan. Çünkü gerçekten dediğim gibi çok fazla bilgim yok Ultimate Team'le ilgili. Bunu baştan bir söyleyeyim. Burada adamlar var. Hiç bunlarla uğraşmayacağım. Ama her türlü uğraşmamız mı gerekiyor? Şuradan geçiş yapılıyormuş abi. Yaptık. Hiç uğraşmayacağım dediğim gibi. Burasını şey yapmış mıyız? Açmış mıyız? Açmışız. Nereden gidiliyor? Şuradan çıkacağız sanırsam. Aynen. Ben buraya daha öncesinden bir yan görevde gelmiştim bu arada. Onu söyleyeyim. Bu insanlarla filan konuşmuştum. Onu bir söyleyeyim yani. Harbiden böyle bir durum vardı. Bir yan görevde ben buraya gelmiştim. Bu insanlarla da konuşmuştum. Yani onu nasıl gösterebilirim şu anda bilmiyorum ama ben bu insanlarla konuşmuştum. Allah'ım yarabbim, işaretleme bir yere abi. Ben istiyor muyum işaretlemeni ya? Şimdi ilk önce şu ablamızla falan bir konuşalım.
Yeah.
Daha doğrusu konuşmaya başlayacakken konuşmamıştım.
What do you want?
Evet, öyle hatırlıyorum. Aynen, konuşmaya tam başlayacağım sırada konuşmamıştım diye hatırlıyorum. Aynen. Doğru da hatırlıyormuşum, güzel. Şimdi burayı keseceğim ve konuşmaları size daha sonra da çevireceğim her konuşma sonrasında.
No, thank you.
Şimdi videoyu o yüzden bir duraklatıyorum. Birazdan tekrardan geleceğim. Evet, bu bölge için ne söyleyebilirsin dedik. O da dedi ki birkaç hafta burada kal, yaşa, eğer ölmezsen zaten daha sonra tekrardan gel bana sor dedi. Anlarsın zaten yaşayarak dedi. Ama zaten biz birkaç haftadır buralardayız. Hatta uzun zamandır buradayız sanırsam. Emin değilim ne kadar geçtiğini. Yani bize bir şey olmadı. Bizim kıyafetlerimizden, kelimemizden falan bizim kim olduğumuzu anlaşılıyormuş. Yani bize yine böyle bir Sert bir cevap verdi. Ben dedim ki sen benim kim olduğumu bilmiyorsun hacı. Aynen bu şekilde söyledim yani bildiğiniz. Bu şekilde şimdi şuna soracağım, ardından tekrardan geliyorum. Evet, sorduk ve geldik. Yani bazı kişiler bunun peşindeymiş. Hatta bunun parasını falan çalmışlar. Bir yan görev de geldi. İlk önce o yan görevi yapmayı düşünüyorum. Şimdi asıl ana görev sorusunu sormayacağım o yüzden. Gidip şu kadının yan görevini bir yaparım. Parasını çalmışlar. Hemen gidelim onları bulalım. Neredesiniz bakayım siz? Şu tarafta gösteriyor. Yine böyle bir arama şeyi koydu. Allah'ım yarabbim koyma. Allah'ım yarabbim ya. Abi o kadar fazla var ki bu şey. Yani bak bu kırmızı bölgeyi ara demek oluyor bu kırmızılar. Ve o kadar uzun sürüyor ki abi. Yani direkt bulamazsan şansı. Neyse. Üniformaları filanmış. Ordu üniformaları kıyafetli birileriymiş bu arada. Allah kahretmiyor. Ben seni görmedim be. Oo, bir tane daha var. Nerede o? Karşıda. Hadi sen de git bakayım. Başka bir tane de orada biri var. Şunun üzerinden ne çıktı onları ararım. Normalde öldürmüyorum ama.
This could be the public house Giselle Paxton mentioned. I should investigate further.
Oo, bir dakika ben bekleyeceğim birazcık diyeceğim de zaten bayağı boşmuş bu. Hop şu. Hop bu. Hop. Güzel. Şimdi burayı mı araştıracağız? Ne yapacağız?
Giselle's stolen money.
Ha, çağrılan parası buradaymış şu anda. Okey. Aldık yani, bulduk. Ölmüş bu da zaten. Okey. Güzel. Tamam, geri gidebiliriz. Çok kolay bir görev oldu. Güzel. Ya bazıları dediğim gibi böyle kolay çıkıyor. Araştırma şeyi olsa bile, yani o bölgeye bak dese bile kolay çıkabiliyor bazıları bu şekilde direkt. Ha bazıları da geçen o 2 hafta önce çektiğim bölümdeki gibi çok zorlayabiliyor gerçekten. Bulamıyorsun yani hiçbir şekilde. Buradan mı gelmiştim ben? Yok abi, niye parayı tutayım ya? Yani kadın bizi sevmedi ama şu anda burada doktorluk yapıyor yani. Önemli bir iş yapıyor burada şu anda. He ama şunları kilitliymiş.
It's locked.
Alırım bunları diyecektim. Kilitliymiş. Okey. Paranı vereceğim ya yani. Ben bir şey istemiyorum. Senin paranı buldum da o yüzden geldim. Vereceğim bu arada yani. Harbiden vereceğim.
I've identified the men who stole from you.
Senden çağırdım.
You were right. They were members of some self-proclaimed militia.
Haklısın.
I knew it!
Biliyordum.
Did you find the money too?
Paramı buldun mu diyor. Evet burada diyeceğim ve vereceğim yani.
Yes, here it is. They thought they could finance their activities with it.
I never thought a man like you would be kind enough to... I misjudged you. Badly.
Seni kötü yargılamışım ve özür dilerim diyecek de demedi.
I'm thank you.
Tamam ben anladım.
Will you give the money back to your comrades then?
Fuck those bastards who fired me.
Beni kovanlar boş verdi.
Give the money to Miss Gillingham.
Her son Jack was a friend of mine.
Onun
He was killed recently.
Birisi de ölüyormuş sanırsam. Onun için harcayacak sen parayı. İyi, iyi ki vermişim. Ha bak bir tane daha bir şey çıktı. Hemen durdurup onu sorayım sonra geleyim. Evet sorduk ve geldik. Ben yanlış anlamışım. Onun arkadaşlarının çocuğu olan Jack ölmüş, öldürülmüş yani bu Wet Bed Boys'lar tarafından. Bu grup nedir ne değildir bilmiyorum ama ben bunların içinden geçerim yani. Şunların bazı üyeleriyle tanışmıştık yani. Mesela hangisi? Dur göstereceğim. Niye göremiyorum şu anda? Ha şu ikisi. Şu ikisi. Yani bunlar Wet Bed Boys'un üyeleriydi yanlış hatırlamıyorsam. Öyleyse vallahi onlar gitti yani, onu da söyleyeyim. Şimdi asıl önemli olan kısma geliyoruz ve ana görev şey.
I'm looking for Sean Hampton.
Sean Hampton'a bakıyorum.
Can you help me?
Yardım eder misin bana?
What is it you want?
Ne istiyorsun?
Does he owe you money? Has he displeased Your Royal Highness?
Onun parasını mı istiyorsun?
I'm not nonsense with fancy words.
Abi hayır öyle bir şey istemiyorum. Bir dur da ilk önce açıklayayım ya. Allah'ım o kadar paranı getirdik ettik. Öyle bir şey istesek parasını marasını istesek ne diye sana parayı vereyim tekrardan ben ya. Tamam burada bir yerde Sean Hampton da nerede acaba? Bir bakalım birazcık. Böyle etrafı da araştırayım. Önemli gerekli şeyler çıkabilir yani. Tamam o adamı bulacağım ya. Zaten geldik bölgeye yani. Onu bulmamız artık kolaylaştı diye düşünüyorum. Güzel bir tane şey yaptık. Yan görev yaptık. Şimdi ana görevden devam edeceğiz. Aslında videoya başlamış olsaydım bir tane yan görev yapmış olacaktım ama neyse. Şimdi burada hiçbir şey yokmuş bu arada. Boş boş dolaştım. Şimdi şuradan içeri gireyim o zaman. Burada biri var. Sen kimsin be? Sean Hampton sen misin?
Good evening, miss.
Ha değil. İyi akşamlar hanımefendi.
I'm Dr.
Ben Dr.
Jonathan Reid.
Jonathan Reid.
Can I help you?
A fancy doctor lurking at night by the docks?
Yardım...
<laughs> Not fishy at all.
And what about you? Working outside at night in this dangerous part of town?
Bu şehrin bölgesinde gece saati çalışıyorum.
You want to know my secret?
Sırrımı bilmek ister misin?
I'm trying to earn money.
Para kazanmaya çalışıyorum.
And I'm Lottie Paxton, by the way.
Ben Lottie Paxton bu arada dedi. Tamam. Bir medikal yardıma ihtiyacınız var mı?
Do you need any medical attention, Miss Paxton?
I'm fine, Dr. Reid. Keep your medicine for those who need it.
Bayağı iyi bir kadın ha. Yani dışarıdaki gibi değil en azından. Direkt yargılamadı yani bizi. Neyse ben bunları sorup hemen geliyorum. Evet sorduk yani bu gecenin bu saatinde bu bölgede çalışmak tehlikeli değil mi dedik. O da dedi ki öyle ama benim iyi bacaklarım vardı yani bir şey oldu mu kaçabilirim, hızlı koşabilirim gibisinden bir şeyler söyledim. Bu ikisinin de işe bizim aradığımız adam varmış bu arada, yani burada kalmalarına izin vermişler. O abimiz de iyi birisiymiş ha yani harbiden. Şimdi şunu da sorup geliyorum hemen. Evet, şehrin bu bölgesi için ne söyleyebilirsin diye buna da sorduk. O dedi ki benim gibi güçlü bir kadın için burada yaşamak iyi ama senin gibi böyle şeyler için iyi değil dedi. Yani saatin kaç olduğuna dikkat etmen lazım dışarı çıkarken de. Biz dedik ki neye dikkat etmemiz lazım ki dedik. O dedi ki hırsızlara olsun, İçkicileri olsun yani böyle şeyler söyledi yani. Biz dedik ki yani sandığın kadar da güçsüz biri değilim dedi. O da bunu duyduğuma sevindim dedi. En çok da Wet Bed Boys'tan uzak durmamı söyledi. Bu Wet Bed Boys'u ben büyük ihtimalle bitireceğim. Şunlara hemen bir bakacağım abi. Bu 4, bu 5. O bayağı da zor abi bunları ele geçirmek. Ama ben bunları ele geçireceğim. Onu söyleyeyim yani. Bunlar artık yok yani, onlar yok artık. Şimdi burada bir şey çıkmadı. Şimdi şu Sean Hampton'ı sana bir sorayım.
I'm looking for Sean Hampton. Can you help me?
Mr. Hampton must be in his office at the night asylum he manages, I suppose.
Ofisinde olması lazım diyor. İyi, güzel.
Why do you want to see him?
He was a patient of mine at the Pembroke Hospital, but he left abruptly.
Niye onu görmek istiyorsun?
I see. Well, Mr. Hampton is a discreet and dedicated man. I'm sure you'll find him soon enough.
Okey. İyi, en azından bir bilgi artık bu adam hakkında edinebildik yani.
Goodbye.
Vallahi yok böyle bir şey ya. Hiç kimse cevap vermiyordu yani. Ona sor, buna sor. Burada olabilir, şurada olabilir. Bu daha düzgün bir cevap verdi en azından. Şunları da arayacağım abi. Çünkü benim de ihtiyacım var. Benim de hastalarım var. Şurada bir şey var. El yazısıyla yazılmış bir şey. Okey. Rotty Paxton hakkında bir şey öğrendik. Rotty Paxton ya ikisi hakkında bir şeyler öğrendik. Okey. Bir sorayım bakayım hemen hızlıca.
Glad to see
Yani orada öğren kişi sanırsam bunların annesiymiş. Aynen, doğru anlamışım. Şimdi durdurup hemen sorup geliyorum. Evet, sorduk yani annelerin ölmesine sanırsam yanlış anlamadıysam bunun kardeşi dışarıdaki şu kadın yapmış yani. Çok hastaydı, o yüzden de sanırsam bir şekilde öldürmüş sanırsam yani anlamadım ve bu da on küsmüş yani.
Goodbye.
Bilmen gerekmiyor mu dedi. Tek kişi o kalmış çünkü hayatında dedi. O dedi ki ya bazı şeyler söylemek kolay ama yapması o kadar da kolay değil dedi.
What do you want?
Böyle bir durum var. Şimdi sen niye böyle bir şey yaptın? Aa dur, şeyin Hampton hakkında da bir şeyler sorabiliyormuş, hemen sorup geliyorum. Evet yani o bize bir tane barınak verdi. Bundan dolayı ona minnettarım ama birazcık da kızgınım dedi. Hep Tanrı'ya yakın olmaktan bahsediyor. Hep üzgün, hep ağlıyor gibisinden bir şey söyledi. Sanırsam hastalığı var bu abinin. Benim anladığım kadarıyla. Çünkü zaten biz de o tedavi etmişiz ya. O yüzden olabilir. Şimdi annesinin ölümü hakkında bir şeyler soracağım. Ondan sonra duruma göre bu kadına ne yaptığını ne yapmayacağımıza karar vereceğiz yani. O zaman hemen sorup geliyorum. Evet, babaları öldükten sonra annesi çok fazla çalışmış anneleri ve hastalanmış. Doktorlara filan gitmişler, ilaçlar filan almışlar ama yani ancak durumu daha kötüye gitmiş. Bundan dolayı da yani kardeşim, buradaymış şeyin yaptığını, bulduk şeyin yaptığını. Ben buralara geziyordum daha. Birazcık daha bakınacağım. Zaten bulduk adamı. Bir dakika, bir şey geldi ya. Onu kaçırdım. Ha şu. Hiç Dyson Derene'yi kurtarmamayı diliyor filan diyor. O kanlar düştüğünde.
Değişik bir durumlar var. Dyson Dereni ile ilgili bir durum var ya. Bu adam alkolik adam o Dyson Dereni de. Zaten eskiden kötü şeyler yapmış. Okey, onu anladık da. Bu niye mesela onu kurtardığı için şu anda bu kadar şey. Peki sana geleceğim. Sana geleceğim de birazcık daha bakmak istiyorum etrafa. Bir şeyler olabilir, önemli şeyler. Yani hakkında bilgi falan bulabiliriz bu adamın. Kağıtlar mağıtlar var çünkü buralarda hep. Öyle bir durum. Burası kilitliymiş mesela.
It's locked, all right.
Burası da kilitli.
It's locked, all right.
Peki. Ha işte biz de dedik ki kardeşine konuşmasın dedi. O da hayır konuşmayacağım, özür falan dilemeyeceğim. Bu yıllar önceydi falan dedi. Valla bu duruma ben karışmam. Onu baştan söyleyeyim. Hani konuştuktan sonra ne yapacağım ne edeceğim bakacağım dedim ya. Bu duruma ben karışmam. Onlar kendi aralarında çözsünler yani. Ama dediğim gibi bir 3 kişi gösterdim. O üçü gitti yani. O üçü yolcu. Şimdi Sean Hampton'ı bulduk.
Why the long face, Doctor?
Is it all that worries you, Sean? My long face? Really?
This is a blessing for me to become a Skal. Immortality gives me more time and energy, if truth be known, to run a shelter. What more could I want?
Since you left Pembroke, the amount of blood that has been shed, it's hard to believe you, Sean.
Ask what you will. As the Lord is my shepherd, I will not speak a lie to you.
Sana yalan söylemiyorum falan gibi bir şeyler söyledi.
Aren't you afraid of what you've become?
We are blessed, Doctor. Can't you see it? Walk amongst the plague and aid those that need it.
But you must drink blood now to survive.
Read not your scripture.
Aa, bu da şeymiş. Bu da bizim gibiymiş.
My flesh and drinketh my blood hath eternal life, and I will raise him up at the last day.
Şimdi anladım, okey.
So saith the Lord. I only need to eat flesh, no blood.
Taze şeyler yemem lazım. Kan de içmemem gerekiyor falan diyor. Valla adam şey yapıyor.
This is a blessing when God's own house and holy symbols repel you.
If that is your burden, Doctor, so be it. But I do not fear the cross, nor am I forced to take the life of another. My kind doesn't share your imperfections.
Yani adam yapmamak istiyor yani, o şekilde olmuyor. Neden buraya geri döndün?
Why return here?
This is my home.
Burası benim evim.
These people are my flock.
Bunlar benim
You will always find me where I am needed.
beni her zaman bulabilirsin. Burada ne ihtiyacın ne olursa dedi.
And what about William Bishop?
William Bishop hakkında ne diyeceksin?
He tried to take care of you. But this hunger, this thirst cannot be restrained.
Alas, poor William. He had a good soul, but was weak in spirit. He could not shake the thirst for booze, never mind blood. But have faith, my will is far stronger than his.
Wonders never cease. Skal managing an asylum.
And what of you? A vampire doctor?
Ama peki sen ne demek? Bir vampir doktor musun?
Meals laid out before you. Yet you restrain.
Why did you kill Miss Jones at the Pembroke Hospital?
Miss Jones'ı neden öldürdün Pembroke'u sen?
Killed old Harriet? Why would I do such a thing?
So you claim Miss Jones' death was not by your hand, nor the other incidents.
Ha, bu öldürme. Yani kendi ben öldürmedim diyor adam.
Though Harriet was an angry, spiteful woman, she was one of God's creatures. I have nothing but love for all he has made.
Ha, bir tane daha şey vardı ya, o mu öldürdü acaba? Adam doğru söylüyor olabilir bu arada. Şey de kadın da çünkü şeydi. Şu. Bu da vampirdi yani.
Of course, but she was lost, separated from the fold.
Ama sen artık değil mi? Elbette. Ama kaybetti.
She did not see the hand of the divine in my blessed condition.
Ha.
People have been murdered. I've seen the blood.
Kanları gördüm.
I don't believe you can be trusted.
Have a little faith, Doctor.
Doğru söylediğini inanamam diyor.
If you will follow, I will guide you to the light.
How do you plan to do that?
Take this key of the old sewers.
Anahtarı.
The entrance is by the riverbank, south from here.
River. Okey.
There you'll find all the proof you need.
İhtiyacın olan her şeyi orada bulacaksın dedi.
I have to see for myself. But your sense of purpose and calm gives me some relief.
I'll be here when you return. If you still think I'm a threat then, well, I surrender myself to your judgment.
Kendimi cezalandıracağım dedi. Okey. Eğer oraya gidip oradan döndüğün zaman hala benim yaptığımı düşünüyorsan cezamı çekeceğim dedi. Okey. Adam ama doğruyu söylüyor olabilir. Bizim orada bir tane daha o kadın da çünkü şeydi yani. Nereden gidiliyor? Şu diğer taraftan gidiliyor sanırsam. Aslında birkaç dakika olmuş, ona bakıp ondan sonra gitsek daha doğru olabilir. Hemen bir bakayım geleyim. Evet, 26 dakika olmuş. Kese kese 20 dakikaya belki inebilir ama bence bugünlük bu kadar yeter. Bayağı bir şey yaptık çünkü. Yan görevler yaptık filan. Yani bayağı bir şey yaptık. Yani bu adam buraya gelmiş mesela artık. O zaman şey yapayım. Bir de Hideout'a gideyim. Çünkü Hideout'ta yani bayağı bir XP'miz oldu. Yukarıda görebilirsiniz. 2980 XP'miz var şu anda. Onları harcayarım yani bir. Şimdi burada bir şeyler. Hatta şu şeye de bakarım bir şeyler yapabiliyor muyuz, edebiliyor muyuz diye. Şimdi bir insanların durumları ne bu arada? Ona da bir bakayım. Ona göre iki tane koydum ya. Şaka gibi. Şimdi buradan değil, şuradan bakılıyor. Şimdi burada şu abimiz iyileşiyor. Bu iyileşiyor. Bunun bir headache'e ihtiyacı varmış. Bu kim ki ya? Headache yapayım da o kim diye hatırlayamadım şu anda. Headache'i ona veririz. Şu ikisinin nerede olduğunu hiçbir fikrim yok. Colt'un migreni varmış. Onlara da bir şey yapayım. Headache, Cold, migren, okey. Şu abimin neurolojisi varmış ama ben bu adamı iyileştirmeyecektim. Yani şimdi hatırladım. Okey. O adam kötü biriydi çünkü sanırsam yanlış hatırlamadıysam. O yüzden onu iyileştirmeyecektim. Çünkü bir tane korda ihtiyacımız var. Bir headache'e ihtiyacımız var. Bir migrene. Migren zaten bizde varmış. Okey. Şimdi biz şunu mu kullanıyorduk? Neyi kullanıyorduk? Biz şunu kullanıyoruz. Silah da çıkmadı bu arada. Ama onu iki yerli silahları kullanmayacağım. Çok yavaşlatıyor.
Buna bir şey yapamıyoruz. Şu pompalı var. Bu pompalıyı almamız gerçekten çok iyi oldu. Şunları hemen döndürelim. Okey. Şimdi şurada bir yeteneklerimizi hemen bir yaparım. Şimdi bizdeki oranlar bunlar. 3000. Bende 3000 yok. Tamam. Hep aynı şeylere gidiyorum ama onları açtım diye onlara gidiyorum aslına bakarsanız yani. Yani o yüzden yapacak bir şey yok şu anlık. Yani mesela bunu çok fazla kullanmıyorum. Bunu geliştirmeyeceğim o yüzden. Şu yine ben bence body'mize, vücudumuza bir şeyler yaparım yine. 1500'e şunu verelim. Level 18 olduk. 1500'e şuna verelim. Can en önemli şey çünkü ya. Harbiden can en önemli şey. Yetmiyor mu? Ha, yetmiyormuş. 1480'miş. Okey. Bu 1000. Buna da verelim. Tamam abi. Bunlara verelim ya. Bir şey olmaz bence. Yani çok fazla şey olmadık. Mesela bunları hiç ne bu? Broad capacity, Big Third, Hard biting filan. Buna mı ver? Yok. Ne? Ha, şey kapasitesini arttırıyormuş. Tamam, onu da arttırırım. 180 kaldı. 180'de bir şey yapamıyoruz büyük ihtimalle. Ya bunları vallahi açmadım neredeyse hiç. Şu ultimate'lerden birini açabilirim. Rage iyi duruyor. 400 broad, 200 damage filan. Tamam ya bunlara tekrardan bakarız. Şu anda böyle yaptım ama bayağı bir vücudumuzu geliştirdik yani biz. Can sağlığımızı falan bayağı bir geliştirdim. Bence daha önemli, bana öyle geliyor. Hop. Onlar iyileşti bu bölgede. Şu kim bilmiyorum. Gerçekten hatırlamıyorum. Bu bölgeye bakarım. Ciddi durumdan stabile çıkarttık. Güzel. Burası ne durumda? Stabil. Okey. Bu abimizin Fatigue'ye ihtiyacı varmış. Okey. Şimdi ben size kimleri öldürmeyi düşündüğümü hemen bir bahsedeyim. Şu ikisi ve de şu. Şu üçü. Şu üçünün gidecek yani. Onu baştan söyleyeyim. Şimdi bu bölgeye bakarım. Bu bölgede hastalananlar olmuş ve ciddi seviyesinde burası şu anda. Ne istiyor? Fatigue Cold. Okey. Buna vermeyeceğim. Bu ne olursa olsun. Burası stabil durumda hala devam ediyor. Peki. Güzel. İki tane Fatigue'ye bir tane de Cold'a ihtiyacımız var. Bir tane daha Cold yaparım. Birinin daha ihtiyacı vardı çünkü ona. İki kişinin de şuna ihtiyacı vardı. Bunları da yaptık. Bunları gördüğümüzde adamları veririz artık. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bugün belki bir FIFA Ultimate Team videosu gelebilir. Ultimate Team'e başlayabiliriz yani. Ben oynamak istiyorum çünkü FIFA'yı. Ama FIFA 22 var bende. Yani çok bir sıkıntı olur mu? Bence olmaz yani. FIFA 23'te çok bir farkı var mı? Ben gördüğüm kadarıyla yok. Kariyer modunu niye başlatmıyorum onu da bunu söyleyeyim. Kariyer modunu ben çok oynadım ve birazcık daha zaman geçmesi lazım. Yakında da oynadım ben, bir kariyer kendim açıp oynadım. Bundan dolayı birazcık daha zamanın geçmesini istiyorum. Belki FIFA 23'ün fiyatı düşerse, birazcık indirime girerse filan o dönem FIFA 23 alıp kariyere de öyle başlayabiliriz yani belki. Kariyerde de aklımda başka bir kariyer fikri var. Değişik bir kariyer fikri var yani.
Onu da size anlatırım yani. Eğer öyle bir şey isterseniz belki hiç beklemem, FIFA 22'den direkt kariyer moduna başlayabilirim yani. Neyse. O zaman videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanala aşağıdan abone olup yandaki zil butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bunlar gerçekten önemli. Lütfen bunları yaparım. Videolarımız izlenmeye başlandı. Görüyorum yani bunları ama bu şeyler yapılmıyor çok fazla. Lütfen bunları yaparım. Gerçekten önemli şeyler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.